Çok çok severek okuduğum bir kitap olan Tekvin isimli gizem romanının yazarısınız. Edebiyatçı kimliğiniz de var iş hayatınız ve akademik hayatınıza nazaran. Tekvin 2018 yılının son aylarında raflarda yerini alan ve yılın en iyi ve en çok satan kitapları arasına giren bir roman. Şahsen ben severek okudum. Sizin de 6 yılda ilmek ilmek işlediğiniz, içine de birçok gizemi ve sırrı barındıran, aynı zamanda bir spoiler olarak sisler içinde geçen Tekvin romanının arka planını sizden dinlemek istiyorum. Ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Çünkü hani 6 yıl dile kolay bence. Bu süreçte edindiğiniz tecrübeler, yaptığınız araştırmalar, çünkü biliyorum ki kitaptaki herhangi bir nokta iyi yazarken cidden emek sarf ettiğinizi, hatta ülke bile değiştirdiğinizi biliyorum. Biraz Tekvin hakkında sizden bir şeyler duymak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim güzel sözlerin için bu arada kitapla ilgili. Ne mutlu yani bunları duyabilmek. Şöyle, çünkü ben hayatımda ilk defa bir roman yazdım. Hani daha önce tabii ki kendi alanımda çalışmalarım var, yayınlanmış bir takım makalelerim, eserlerim var. Fakat roman formatında bir şey ilk defa yazmış oldum. Bu da şöyle başladı diyeyim. Aslında konuşmamın başında da söyledim. Yani ben endüstri mühendisliğini seçerek farkında olmadan belki de yani aslında çok akıllıca bir şey yapmışım. Benim karakterime çok uygun bir şey yapmışım. Çünkü endüstri mühendisliği mezun olduktan sonra size çok farklı disiplinlerde eğitim veren, mezun olduktan sonra çok geniş bir bakış açısı veren size bir branş. Bu benim karakterim de biraz böyledir. Dolayısıyla ben hani teknik bir alanda okuyor olmama rağmen işte din, dinler tarihi, sanat tarihi, sanat, her alanda çok meraklı bir adam olarak sürekli farklı alanlarda okumalar yaptım ben. Yani oturup da işte bir endüstri mühendisi, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük endüstri mühendisi işte kim olsun? Adamların isimlerini de unuttum işte. Deming diyelim. Deming önemli bir adamdır mesela. Ya da Adam Smith diyelim mesela, böyle adam. Bunların hayatlarını okumaktansa ben oturdum. İşte Osman Hamdi Bey, çok ressam işte müze falan açmış, nasıl bir adamdır? Bunun hayatını araştırdım. Eserlerini araştırdım. Mimar Sinan'ı merak ettim ben. O da hem bir mühendis hem bir mimar aynı zamanda falan. Ya böyle bizim tarihimizde özellikle mesela Takiyüddin diye bir adam var. Yani garibim hiç mi tanınmaz? Hiç mi bu memlekette yani adama sahip çıkılmaz? Yani ben herhangi bir yerin belediye başkanı olsam, Takiyüddin'le çok alakasız bir belediye bile olsa meydan onun heykelini dikerim. Yani inanılmaz bir adam. İşte Brahe diye bir adam vardır. İşte optikte falan, işte Danimarka kökenli, Danimarkalı. Bugünkü optik bilgimizin tamamen kaynağı onun yaptığı deneyler ve onun icat ettiği aletlerle olmuştur Brahe'nin.
Takiyüddin yani Brahe'nin döneminde bir adam ve Brahe'nin fersah fersah ilerisinde ama öyle bir dedikodu çıkarıyorlar ve sultanın kanına öyle bir giriyorlar ki Takiyüddin'in yani rasathanesini bombalıyorlar denizden toplarla İstanbul'da bombalıyoruz yani şeyi, Takiyüddin'in şeyini. Müneccimbaşı falan olarak saraya tekrar işe giriyor falan. Olağanüstü hikayeler var. Yani bunlar beni heyecanlandırıyor. Evet, teknik, iklim değişikliği, mühendislik falan. Evet, bunlar güzel. Ama bir yandan da bunlar beni heyecanlandırıyor. Ve bunlar cepte. Üniversiteden sonra Ankara'da kaldım tabii uzun yıllar. Sonra yurt dışına gittim işte hem eğitim için hem çalışmak için falan. Döndüm memleket Kayseri falan. Ya İstanbul'a tatillerde falan geldiğim bir yer. İstanbul'la çok alakası olan bir adam değilim. İstanbul'a nispeten geç bir yaşta geldim ben. Yani İstanbul'a geldiğimde artık hemen hemen neredeyse tekamül etmeye başlamış bir adamdım iş hayatında da, işte akademik hayatta da. Ve gelince ya bu evet turist olarak gelmek de güzel İstanbul ama içinde yaşamaya başlayınca evet zorluklarını görüyorsun ama bir yandan da şehre vuruluyorsun. Yorgun argın evine giderken trafikte sıkışmışsın, açılmıyor trafik bir türlü falan. Sonra kafanı bir çeviriyorsun. Orada böyle altın gibi, som altın gibi Kız Kulesi parlıyor. Arkada saraylar görünüyor falan. Yani Üsküdar'da trafikte sıkışmış kalmışsın. Bu tarafa bakarsan birbirine el kol hareketi yapan, korna çalan adamlar var. Ama bir sakinleşip öbür tarafa baktığın zaman ya olağanüstü masal gibi bir kentin içinde yaşıyoruz. Dedim ki ya biz nerede yaşıyoruz ya? Bir dakika, burası nasıl bir yer? Yani ve yavaş yavaş kentle ben tanışmaya başladım. Yani Üsküdar'dan yürüyüp geçmek ayrı bir şeydir. Orada hangi evliyanın yattığını bilmek ve kaldırımda adımını atarken aman bunun üzerine basmayayım diye hafif sola doğru basarak geçmek ayrı bir şeydir. Ben yavaş yavaş böyle yani doğma büyüme İstanbullulardan daha böyle İstanbul delisi bir adam olmaya başladım. Bir yandan da her şeyi farklı farklı konularda okuyorum. Yani hani bu bulduğum bu masalsı çok güzel hikayeler buldum, keşfettim bir yandan da. Bunları ben nasıl aktarabilirim insanlara diye düşünmeye başladım. Hani bir de yaptığım meslek de öyle. İklim değişikliğiyle ilgili çalıştığın zaman insanlara fayda yaratıyorsun. Sadece para kazanmış olmuyorum, evime ekmek getirmiş olmuyorum. Hiç tanımadığım, hayatım boyunca bir daha hiç, belki de hiç hayatım boyunca hiç yüzünü görmediğim ve hiç görmeyeceğim insanların da daha iyi bir dünyada yaşamaları için mücadele veriyorum aynı zamanda. Dolayısıyla bu hobilerimi de insanlarla paylaşmak istedim ve onların mutlu olacağı bir şey yapayım dedim. Bunu nasıl yapabilirim? Hani Osman Hamdi Bey'i araştırıyorum bir yandan. İstanbul'un çünkü kent tarihine çok büyük katkısı olan bir adam. Onu araştırırken falan dedik ya Osman Hamdi Bey'le ilgili bir kitap yazsam ben, sanat tarihçileri beni topa tutarlar. Ya sen kimsin hani bu konuda biz dururken falan derler. Yani 100 yıldır ne durdunuz hani yazsaydınız diyeceğim, şimdi ayıp olacak. <laughs> Neyse.
Hani yani böyle eleştirirler yani. Sanat tarihiyle ilgili yazan falan, dedim ki ya o zaman ben bir roman yazayım. Hani böyle roman olduğu zaman eleştiri falan gelirse ya orayı kurguladım falan derim, böyle yırtarım dedim buradan eleştirilerden. Ve bir roman yazdım ben. Roman yazarken de hani insanlar diyorlar ya sen kimsin, hani ilk romanını yazdın bu kadar sattı, arkanda ne var falan. Ya gerçekten bu bir iyi niyetle alakalı bir şey herhalde. Ben yayın evine e-mail attım. Dedim ki ya ben bir roman yazdım. Daha önce de hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. Bir de aksi gibi hani böyle 300-400 sayfalık bir şey de değil. 850 sayfa falan oldu. Muhtemelen okumazsınız. Muhtemelen bu e-mailime cevap da vermezsiniz ama roman yazdım dedim. Size göndermek istiyorum. Ama size 850 sayfayı göndermek yerine Kayseriliyim ya, biri romanımı alır da çalar. Hani kendisi yayınlar falan, korktum. Dedim ki bir video çekeyim. Aslında o internet sitemde ya da YouTube kanalımda da galiba yüklü. 60 saniyelik kısa bir video çektim. Böyle Galata Mevlevihanesi'nde başlayan bir video ve bu videoyu gönderdim yayın evine. Heyecanlı güzel bir video çektim. Kendim hazırladım. Bir günde işte Apple'da, işte MacBook'ta hazırladım. Oradaki şablonlardan birini kendi fotoğraflarımla değiştirerek, müziğini falan da kullanarak lisanslı bir şekilde video yaptım. Bir de presentation hazırladım güzel. 6-7 slaytlık. Osman Hamdi Bey. Kayıp bir tablosu var Mihrap adında. Bu tablonun İslami değerlere falan hakaret ettiği söylendiği için üzerinde çok büyük tartışmalar olmuş. Acaba gerçekten öyle mi? Ve tablo 2001 yılında ortadan kaybolmuş. Tablo en son göründüğü yer 2003 yılında havaya uçurulan bir terör saldırısı, havaya uçurulan bir banka genel müdürlüğü imiş falan. Allah Allah, hikaye de çok gizemli. Bu hikayeyi anlatan yayın evine bir e-mail attım. Yayın evi saniyesinde döndü bana. Ya video çok güzel, konu da güzel. Kitabı okumadık ama gelin bir tanışalım en azından dediler. Ve 6 ay sonra, 7 ay sonra kendimi Türkiye'nin en çok satılan romanının yazarı olarak buldum. Tabii ki hemen teyzemi ve annemi aradım. Ben roman yazdım ve şu anda çok satılıyor, haberiniz olsun dedim yani. Böyle amatör duygularla yapılmış bir şeydi. Amatörce ve iyi niyetle yapılmış bir şeydi. Yani kimseyle polemiğe girmeden, hani kimseyi rahatsız etmeden, tatlı vakit geçirilsin amacıyla ya okuyanlar da yazılmış bir şeydi. O iyi niyette karşılığını buldu bence. Şimdi ikinci romanı da aynı samimiyetle yazabilmek için mücadele veriyorum kendimle. Aslında yazarlık hikayem tamamen böyle. Burada da yazar olmak istiyorum. Ben ne yapayım? Siz hani tanıdığınız biri var mıydı falan. Tanıdığa falan gerek yok. Güzel bir hikayeniz varsa bunu da doğru insana doğru şekilde anlatıyorsanız yazar da olursunuz. Çok da zor bir şey değil yazar olmak yani. Herkesin yapabileceği bir şey. Yazarlık şeyim de bu. Kitapla ilgili tabii soru sormak isterseniz onlara cevap veririm ama yazarlık hikayem bu şekilde başladı. Bundan sonra nasıl devam edecek göreceğiz hep beraber.
Öncelikle ben ikinci kitabınızı merakla ve ilgiyle bekliyorum. Pandemi döneminde kitabın gelme sürecini bir nevi hani bir avantaj olarak düşünüyorum mesela. Daha da hızlandırmıştır.
Yok, çok olmadı ya. Yok, çok olmadı. Pandemi döneminde ben hayatım boyunca hep sakallı gezmiş bir insanım. Üniversiteden beri hep sakal bıraktım. İşte saçlar da hep uzundur, böyle bağlarım. Hep de sakalım vardır.
Pandemide artık böyle aynada sakallı adam görmekten o kadar nefret ettim ki hayatımda ilk defa sinek kaydı tıraş oldum. Hala da alışmaya çalışıyorum. Her sabah kalktım tıraş oldum ki motivasyonumu yitirmeyeyim. Çünkü evde oturuyorum yani tamamen. Bir de geçmişte bir kanser tedavisi ve kanser sürecim oldu benim. Çok dezavantajlı gruptayım. Yani koronavirüsüne karşı özellikle benim bulunduğum ve benim işte sağlık durumundaki olan insanların özel bir ihtimam göstermesi gerektiği için hemen kendimi eve kapattım. Tamamen dışarıyla ilişkiyi kesip de arada bir tek tük market falan şeklinde çıkıyorum ya da dolaşmaya falan çıkıyorum. Böyle yapınca da bu kadar yoğun bir iş hayatın içinden bir anda eve girince de biraz demotive oldum. Ne yazasım kaldı, ne dizi izledim, ne bir şey yaptım ama çok iyi kitap okudum. Yani geçmişte okuduğum ve unuttuğum eserleri yeniden okudum falan. Ama kitabı da yazdım. Yani sonuçta bir şekilde İTKK bitirdim yani. Taslağı hazır şu anda. İsmi Gizlenen olacak. Duyurdum Instagram'dan da. Aslında Instagram'dan story atmayı seviyorum ben fotoğraf paylaşmaktansa. Storylerde sürekli tüyolar veriyorum. Yeni romanla ilgili ipuçları veriyorum. Hatta internet siteme arifergin.com'a girip e-maillerini oraya bırakan insanlara da romandan bir bölümü yeni romandan bir bölümü yılbaşı akşamı okumaları için göndermeyi düşünüyorum. Öyle de bir şeyim var ama bu pandemi süreci biraz dışarıyı da çok etkiledi. Yani kitap satan kitapçıları çok etkiledi. Dolayısıyla da şu aşamada bir kitap çıkarmak doğru mu değil mi? Orası yazarın bileceği bir şey değil tabii. Yayın evlerinin karar vereceği bir şey. Onlar bu dönemi çok avantajlı görmüyorlar açıkçası. Bak göreceğiz yani belki Mart gibi falan çıkar diye tahmin ediyorum. Ya benim kitabım hazır. Olmazsa ben Word dosyası <laughs> olarak sevenlerime gönderirim yani. Ne yapalım çıkmazsa da eğer yani. Durum bu şekilde.
Tam Covid-19'un Türkiye'de en azından birinci senesini tamamladığı zaman tekvinin gelmesi tam evlere kapanmak için bence çok güzel bir sebep. Bir de sağlık probleminde de şimdi tekrardan geçmiş olsun dileklerimi hem kendi hem ekibim adına size ileteyim.
Evet. Geçti. Evet, çok teşekkür ederim.
Çok şükür yani özellikle Karadeniz'de olmamdan da kaynaklı bir sıkıntı olarak benim de ailemde, akrabalarımda sık sık duyduğum bir problem oluyor. Umarım herkes için sağlık durumları iyi ve böyle mutlu oldukları zamanlar hep devam eder hayatlarında.
Evet. Evet.
Sizin de aynı şekilde. Ve TEDx konuşmanızda buna da değiniyorsunuz hastalığınıza.
Teşekkür ederim.
Temelini aslında size merak uyandırıyor, neden oldum gibisinden.
Evet.
Bence de her insan bence bu soruyu kendine sorar. Ben neden oldum, benim başıma neden bu geldi diye. Yani bir soru sorup sorgulayıp cevabını aramak çok önemli. Yani felsefe yapmak dediğimiz olayı yapmak çok önemli. Çünkü o bizi kendi doğrumuza götürür ve kendimizi doğrumuza götürme noktasında en iyi yoldur diye düşünüyorum. Bu noktada
Evet.
Tekvinle ilgili bir sorum daha var. Tekvin başlı başına gizler barındıran, kendi içinde İslamiyet'e, Yahudiliğe ve Hristiyanlığa vesaire değinen, yani medeniyet aslında kavramını biz kültüre çok çok sık bir şekilde karıştırırız.
Evet.
İkisi birbirinden çok farklı kavramlardır. Ama bence medeniyet dediğimiz kavramın tekvinin içinde fazlasıyla var olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü içinde birçok öge barındırıyor. Bu noktada tekvinle ilgili sizin bizim okurkenki fark etmemizi istediğiniz noktalar var mı? Hani şöyle söyleyeyim, daha da toparlayayım. Mesela ben merak ediyorum. Örneğin Paulo Coelho diye bir yazar var. Ben kendisini simyacının yazarı. Kendisi simyacı da sanırım. Çok da severek kitaplarını okumaya devam ediyorum. Mesela bir noktayı ben hani benim etkilememiş, okumuşum, geçmişim. Ama o kendisi o kitabı yazarken o noktayı fark etmesini yazarlarından isteyerek o noktayı yazdı. Yani burada şuna bağlayacağım. Tekvinde mesela kendinizin yazdığınızda fark edilmesini istediğiniz bir noktayı okurlarınız fark etti mi? Fark etmeyen noktalarda var mı?
Şöyle söyleyeyim, yani ben tekvini yazıp bitirdim. 5,5 sene falan sürdü. Son 6 ay tekvinin matematiksel sistematiği üzerine çalıştım. Her bölüm başına bir harf yerleştirdim mesela. Bölüm başlarındaki harfler bir şifreydi aslında. Bakalım, ama çok çok basit bir şifreydi o. Hani o bir egzersiz gibi gördüm onu. İşte yani ben öyle bir kitapla karşılaşsam o harfleri yan yana dizerim. Hani bakarım anlamsız bir şey çıkıyor. Bunu bir başka bir sıralamaya göre dizerim. Bakalım ne çıkacak diye. Muhtemelen ikinci veya üçüncü aklıma gelen şey orada yazan cümleyi bulmamı sağlar. Bu o yüzden egzersiz gibi olan bir şeydi. Ama tekvin biliyorsun işte, çünkü mesela Tevrat'ın bazı bölümleri var orada. Orada işte bölüm numaraları falan veriliyor. Ya da Kur'an'dan çok sayıda ay neredeyse öyle bir, tabii ki öyle bir haddimiz yok, öyle bir deneyimim ya da bilgim de yok ama meal üzerinden söyleyeyim ve meal üzerinden bir tartışma yürütüyorlar. Bu da şöyle bir şey, yani burada bir ateist bir karakter var. Ateist karakter yani bir sorunun çözümünün Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette olduğunu anlıyor. Arkadaş tarafından söylüyor. O ayeti anlaması lazım. Şimdi bana ufak tefek böyle eleştiriler geldi. Hatta kitapyurdu.com sitesinde birisi yazmış.
Şöyle eleştirmiş, yani Kur'an meal ya da tefsir kültüründen yoksun olduğunuzu görüyorum. Öyle mi okunur o ayet gibi? Mesela bana bir tepki göstermiş. Genelde pozitif tepki. Ama ben bu tepkilerden çok kendime öğretici bulduğum için bir Kayserili olarak bedavadan alınmış danışmanlık hizmeti olarak bakıyorum eleştirilere. Eksiğimi söylüyorlar ve bunun için hiç ücret ödemiyorum. Ne güzel bir şey yani. Eleştiriye güzel bakmak lazım. Şöyle bakmak lazım. Romandaki adam Arif değil yani. Ben değilim o. Orada bir ateist bir karakter kurguluyorum. Bir ateist o ayetle karşılaştığı zaman onu nasıl anlar? Ben aslında onu orada vurgulamaya çalışıyorum. Ya işte orada mesela hamile ya da hamıl ya da HML yüklenme kökü üzerinden bir şey çıkarmaya çalışıyor. Çünkü şifreyi o şekilde çözeceğini düşünüyor falan filan. İlk defa karşılaşıyor bununla. Dolayısıyla da bu romanı okurken de çok sayıda ayet, işte sure falan gibi bir takım bilgiler verdim. Hani onların orijinallerini de yazdım ve o adamların anladığı, o ateistin onda okuduğunda ne anladığını da yazdım. Oraya da özellikle numaralarını koydum. Yani şunu demedim, Yasin suresi 36. ayet ya da işte ne bileyim İnsan suresi 4. ayet demedim de 76'ya 4 dedim mesela. Aslında o rakamlar da başka bir şeyi veriyor, sembolize ediyor. Ben bunu anlamalarını beklerdim. Bunu anlayıp e-mail atan okurlar oldu bana. Mesela romanın başlarındaydı sanırım. İşte romanın bir tarihle başlıyor roman. 19, sanırım 19 Eylül 2018 diye başlıyor roman. Romanın tarihi o. Ben o romanı yazarken 2013 olduğu için tarih 5 sene sonrasında geçen roman yazdığımı zannediyorum. Ama romanı yazmak 5 sene sürünce 2018'de 2018 tarihindeki <laughs> romanı yazmış oldum. Şimdi o gün mesela şunu beklerdim. Bir kardeş, abi kardeş yıllar sonra buluşuyorlar ve İstanbul manzarasına bakarken bir akşam ezanı okunmaya başlıyor orada. Saatine bakıyor, akşam ezanı okunduğunu görüyor. Saat tam 19.19'da okunuyor galiba. Mesela şu anda elimizdeki teknolojiler geçmiş tarihlerde akşam ezanı, işte ikindi, saat kaçta olduğunu çok rahat bulabiliyoruz. Şuna bakmasını isterdim. Gerçekten 18 Eylül 2018 tarihindeki akşam ezanı o dakikada mı okunuyor? O dakikada okunacağını görecekti. Peki o aynı zamanda bir ezan saati değil de başka bir şeyin numarası olabilir mi diye bakmasını isterdim. Mesela ölümle ilgili konuşurken bir karakter durup dururken saatine bakıyor. Bu arada saat kaç oldu diye soruyor diğeri. Diğeri ona işte atıyorum 20.30 diyelim. Ya da suyla ilgili bir şey konuşurken saat kaçtı? 20.36 diyor. 20. sure 36. ayete bakılsa mesela suyla ilgili çok önemli bir mucizevi bir ayet olduğunu görürler. Böyle biraz paralel okumalar yapmalarını beklerdim. Yapan okurlar oldu mu? Oldu. Ama az oldu. Ben daha çok bekliyordum. O yüzden Instagram'dan arada bir yayınlıyorum. Bakın şunu atladınız falan diye. Mesela Ebced hesabıyla ilgili bazı şifreler var. Onların fark edilmesini beklerdim. O fark edilmedi. Kitabın toplam sayfa sayısı aslında 589.
Bunu da özellikle yani kitabın birinci ve son sayfası arası. Tabii ki kitabın başında biliyorsunuz baskı falan gibi şeyler, yayın evi ile ilgili bilgiler falan var. Onları saymıyorum. Net metin sayfası 589. Mesela o da aslında bir şeyin tarihini veriyor. Ve o tarihi bulduğun zaman da romanda başka bir okuma yapabiliyorsun mesela. Romanın bir bölümünü bir başka bölümüyle yer değiştirdiğin zaman yepyeni bir roman çıkıyor ortaya. Bunu belki bir gün, belki 15 sene sonra, 20 sene sonra yaparım. Çünkü tamamen başka bir roman çıkıyor ortaya. Sadece iki bölümü yer değiştirerek. Böyle oyunlar oynamaya çalıştım. Hani biraz matematikçiyiz, mühendisiz falan. Romanı da böyle kurgulayayım dedim. Bunların birçoğu bulunamadı. Ama bulunanlar oldu. Mesela romanda bir taksi var. Taksinin plakası TXW diye geçiyor. Ya TXW diye plaka mı olur? Bu adamın İstanbul'daki plakalardan haberi yok. Bizim alfabemizde XW mu var diye eleştireceğine, ben bilmiyor muyum yani bizim alfabemizde hangi harfler olduğunu? Roman yazmışım yani. 29 harfin hangisi olduğunu bilmiyor muyum? Ya bu adam bunu buraya niye koydu acaba diye merak etseydi oradan çok ilginç bir şey çıkarabilirlerdi. Böyle şifreler var kitapta. Bazıları çözüldü, bazıları çözülmedi. Yeni romanda da o çözülmeyen şifreler başınıza bela olacak. O yüzden <laughs> çözerseniz iyi olur yani. Çünkü devam ediyor yani biliyorsun hikaye. Yani Kenan Ruzli'nin, neyse Hakan Turan'ın hikayesi devam ediyor diyelim yani. Dolayısıyla bunların fark edilmesini beklerdim açıkçası. Bazıları edildi.
Çok yani siz konuştukça ben de bir de hani o dönem daha böyle stres altında olduğum için merak etmiştim. Aslında ben de not ede ede birazcık ilerlemiştim ama sonra baktım bitecek gibi değil. Hani bence çok gizlediğiniz gibi barındıran ve zaman konusunda da çok zaman isteyip hani öyle ben bir solukta bitirmiştim. Bir solukta bitirecek bir kitap kesinlikle değil. Hani ilk okuyuşta herkes aynı şeyi yapacaktır. Bir solukta bitirecektir. Ama her zaman yani kitabı bitirdikten sonra her zaman şey niyetim vardı. Hatta mesela ben Edirne'de okuyorum. İstanbul'dan böyle 4-5 tane sevdiğim kitaplarımı yanıma alarak giderim. Tekrar okurum düşüncesiyle. Tekvin almıştım ama maalesef ona da birinci sınıfı da 6 ay okudum. <laughs> Yani <laughs> o yüzden ona da pek vaktim kalmadı.
<laughs>
Ama kesinlikle tekrardan başlayıp ince eleyip sık dokuyarak kitaba devam edeceğim. Yeni romanınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Burada benim moderatörlüğünü yaptığım tüm konuklarımıza sorduğum bir soru var.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş sona da yaklaşmış vaziyetteyiz. Arif Ergin tüm insanlığa gidecek bir mail atıyor olsa bu mail ne olurdu, ne içerirdi?
Ya bu aslında gerçekten gerçekten çok zor bir soru yani. Hani bu sanki şu anda bir uzay mekiği gidecek ve benim 5 dakikam var, bir an önce oraya bir şey koymam gerekiyor gibi oldum böyle ama ya şöyle bir şey olması, yani bir dünyaya bir çağrı yapacaksak şöyle bir şey yapmamız lazım. Dünyanın sorunları o kadar büyük ki İşte iklim dediğimiz sorun, yani dünyanın atmosferiyle ilgili. Yani benim buradaki havayı temizlemem yetmiyor. Bulgaristan'ın da havasını temizlemesi lazım. İşte Macaristan'ın temizlemesi. Yani küresel sorunlar içerisindeyiz. O yüzden yani dünyaya yani böyle hoşgörüyle, barışla, insanların birbirine artık biraz daha tahammülle baktığı bir ortam dileyen bir e-mail atardım. Ya birbirinizi dinleyin, birbirinizi anlayın şeklinde bir şey olurdu. İletişimin, ya ben iletişimsizliğin aslında şeytanın bir laneti olduğuna inanan bir insanım. Böyle de bir efsane vardır yani. Babil efsanesi de aslında böyledir. Yoldan çıkan insanlara Tanrı'nın cezasıdır insanların farklı diller konuşması. Yoksa normalde tüm insanlık tek bir dille anlaşırken bir anda binlerce dile bölünmüştür. Yani aynı dili konuşan insanların bile birbirini anlayamadığı bir dünyadayız artık. Sadece dil sorunu da değil bu. O yüzden dünyaya birlik olup diyalog içerisinde sorunları birlikte çözmeyi sağlık verecek, haddim olmayarak bir e-mail atardım muhtemelen. Atacağım e-mail bu olurdu yani. Yani dünya barışı ve diyaloğu dünyanın bütün küresel problemlerini çözebilir. Ama ne kadar umutluyum dersen onu da bilemiyorum. Herhalde o e-maili atmak lazım. Atmadığım için belki de olmuyor hiçbir şey. Yani kendime pay çıkarayım buradan da.
Ben çok teşekkür ederim mailiniz için. Bence bana bugün öyle bir mail geliyor olsa, yani o konular içeren bir mail geliyor olsa oturur düşünürüm. Çünkü düşünülmesi gereken noktalara değiniyorsunuz. Bence hani önceki sorularımdaki cevabınızda da tahammülsüzleşmekten bahsetmiştiniz. Özellikle biz gençler, Z kuşağı olarak maalesef ki hoşgörüden yoksun ve tahammül seviyesi sıfır bir şekilde yetişiyoruz. Yani mesela bugün bir internet bağlantı sıkıntısına tahammül edememek, bunu büyük bir sorun haline getirmek bizim çağımızın kronik sorunlarından bir tanesi, tahammülsüzleşmek.
Evet.
Bu noktada mailiniz için umarım bir gün böyle bir mail gelir, okur ve buna yönelik <laughs> bir çağrı olur en azından, hani bir uyanış.
Var yazacağız ya. Kesinlikle.
Son sorum olarak size Akasis'in klasikleşmiş sorulardan biri olan, biz her bir bireyin hayatının bir ezgisi olduğuna, bir fonu olduğuna inanıyoruz. Bu noktada Arif Bey'in fonu, yani müziği nedir diye bir soru yönelteceğim. Daha sonra verdiğiniz cevap eğer Türkçe işaret, yani Türkçe bir şarkı olursa ve Türkçe işaret diline çevrilebilir olursa biz daha sonra bunu Instagram üzerinden çevirerek yayınlıyoruz. Ama istediğiniz şarkıyı, yani sizin fonunuza çalan şarkıyı önermekte özgürsünüz. Havada bırakmayıp Spotify'da Hayatın Arka Fonu playlistimize de bunu yayınlıyoruz.
Tamam. Ya çok şöyle ben aslına bakarsanız çok çocuk yaşlarda ut, kanun, keman falan gibi enstrümanlar çaldım. Çünkü dedelerim falan benim hep bestekardır, şudur budur. Dolayısıyla biz klasik Türk müziğiyle büyüyen çocuklar olduk. Bizim evde herkesin bir enstrümanı vardır. Yani klasik Türk müziğini çok beğenerek dinlerim. Hala da dinlerim. Dede Efendileri falan. Fakat yani modern, popüler anlamda herhangi bir Türkçe sözlü bir müzik açıkçası dinlemiyorum. Dolayısıyla yani maalesef size Türkçe sözlü bir şey değil. Yani benim hayatımın bir fonu diyeceksek eğer ille bir müziğe, ben Pink Floyd dinlerim. Müzik tarihinde gelmiş geçmiş en iyi 3 albüm sayılsa bunların ikisi muhakkak Pink Floyd'un iki albümü olur. Biri The Wall albümü olur. Diğeri de Dark Side of the Moon olur. Üç dersek, üçüncüyü de söylersek Animals albümü olur. Ben o yüzden bunların içinden hiçbir şarkıyı seçemem. Çünkü bu albümlerin hepsi tek bir şarkıdır aslında. 1,5-2 saat uzunluğunda bölümlerden oluşan. Fakat şöyle bir seçim yapayım. Time, Zaman diye bir şarkı vardır Pink Floyd'un Dark Side of the Moon albümünde. Ben o zaman onu buraya sizin Spotify'a önereyim. Ben de Spotify'da kendi listem olduğu için bunları sürekli dinleyip Instagram'da yayınlıyorum aslında. Oradan da insanlar kendi listelerine eklemişler. Arada bir bakıyorum. Çok sayıda insan şey yapmış, iletişim kurmuş oradan da benimle. Linkini gönderebilirim yoksa belki siz kendiniz de bulup onu ekleyebilirsiniz. Time olsun yani benim şarkım da o zaman Pink Floyd'dan.
Ben Instagram'dan da sıkı bir takipçiniz olduğu için denk geliyorum yani müziklerinizi, önerilerinizi. Ben de zaman zaman dinliyorum. Tavsiyeniz demeyeyim mi? Bu hayatınızın sizin ezgisi olan şarkıyı bize söylediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve sona gelmiş bulunmaktayız. Maalesef ki saatlerce konuşmak istesem de sizinle.
Evet, aynen. Umarım bir gün yüz yüze yaparız bunu.
Siz
Pandemi biter. Saatlerce konuşuruz o zaman inşallah.
<laughs> umarım biz Akasis olarak zaten özellikle yani konuklarımızla sahada olup yani sizin mesela çalışma ortamınızı ya da size ilham veren köşenizde sizinle sohbet ediyor, deneyiminizi dinliyor olmayı çok istiyoruz ama maalesef pandemi döneminde bu şekilde yürütüyoruz çalışmalarımızı.
Bir artık böyle olsun.
Umarım hayatınızın bazı, yani diğer noktalarında da birlikte denk gelir, farklı işler yolunda da çalışmalar yürütebiliriz. Ben kendi adıma sizinle tanıştığım ve bu sohbeti yaptığım için çok memnunum.
Evet.
Büyük ihtimal sohbetimiz çok uzun oldu ama izleyicilerimiz eminim buraya kadar sıkılmayarak dinlemiştir.
Ben
Ben şahsen bayıla bayıla dinledim. Hala da dinlemek isterim.
de keyifli.
Çok teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz noktalar var mı? Tekrardan kendi ve ekibim adına size çok çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Yani ekleyecek bir şey yok. Hem de çok şey var ama şöyle özetleyelim. Yani lütfen karamsar olmayın. Yani dünya gerçekten fırsatlarla dolu şu anda. Evet, yani bazı şeyler değişiyor. Geleneksel anlamda alıştığımız bir dünya olmayacak bundan sonra. Ama daha iyi olacak belki de. O yüzden yani bu fırsatları görerek umudunuzu ve motivasyonunuzu yüksek tutmanızı öneririm. Çünkü herkes çok sıkılmış durumda. Gençlerde de çok görüyorum bunu. Bir çıkış arıyor herkes haklı olarak. Çıkış aslında aynı zamanda sorunun içinde. O yüzden umudunuzu hep yüksek tutun ve kendinizi geliştirip hazırlıklı kılın her zaman. Benim önerebileceğim tek şey bu olur böyle bir gruba. Umarım yüz yüze görüşürüz söylediğiniz gibi aynen. Ben de dört gözle bekliyorum sağlıklı günlerde sizlerle bir araya gelmeyi yeniden. Bu da yılın benim için son söyleşisi oldu. O açıdan da tüm ekip arkadaşlarınıza buradan selamlarımı iletiyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Benim için de güzel oldu. Yılı böyle bir güzel, samimi bir sohbetle tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum her şey için.
Biz de çok teşekkür ederiz güzel dilekleriniz için. İyi akşamlar diliyorum ben. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.